My Play Home Plus ama ay My Play Home Plus ama Mert'in doğum günü, hadi ne olacak bakalım. Ay sabahım olmuş. Neyse sabah olmuş. Biz kızı kursa bırakalım. Evet, ben de işe gideceğim. Bugün bunu giysem olur. Ben de şunu giyeyim. Ay çok güzel oldum. Neyse gel hadi yatağı toplayayım şöyle. Anam. Ben yüzümü yıkayayım. Makyaj malzemesi yapayım. Ay malzemesini yapayım ne? Ha. Makyaj da yapayım. Tamamdır. Hadi sıra sen gir banyoya. Tamam. Bari bebeği uyandıralım. Bir gün olmuş doğum günü. Günaydın anne, günaydın. Hadi bakalım üstünü giyin. Ben bugün bunu giyeceğim. Tamam anneciğim. Şimdi ise kardeşini uyandıralım. Ay çok güzel bale kursuna gideceğim şimdi. Benim kardeşim lavaboya girmemiştir. Ben bir lavaboya gireyim. Tamam oğlum. Anam. Ah ki anam. Abla günaydın. Günaydın ablacığım. Günaydın abi. Kardeşim kaç kere diyeceksin? Neyse giyineyim bari üstüme. Geç ben nereye gidiyorum ki? Aa, bugün evde yalnızım kardeşlerim çünkü bir tane küçük kardeşim yani Deniz, ay Derin şey gidiyor.
Ay Naz şey gidiyor. Anneannesine. Ve Mert de arkadaşlarıyla top oynamaya gidiyor. Ama bugün Mert'in doğum günü. Ben de mi onunla gelsem ki? Ben de onunla geleceğim. Ya ben de kendi kendime dışarıda gezineyim bari. Hem karşımın doğum günü için bir şeyler alırım. Var mı araba? Anam. Günaydın karşım, günaydın abla. Ay kaç kere diyeceğiz biz kendimize günaydın demeye ya. Tamamdır. Allah. Gidemedim. Hadi artık gidebiliriz. Kızım sen de mi geleceksin? Evet. De kardeşimi unuttuk. Evet ben uyandırayım. Güzel kardeşim bir tanem. Ne oldu aba? Hadi gel bakalım. Nereye gidiyoruz aba? Gezmeye gidiyoruz. Ay gezmeye gidiyorum ya. Sen anneanneye. Anne ben dışarıda kendi kendime gezinsem. Tamam. Tamam kızım hadi biz gittik. Tamam. Ha, burada buluşacaktık. Bekleyeyim bari. Geldim. Kanka sen neden hep böyle giyiniyorsun? Ben gittim. Tamam. Ay bari gideyim. Şu kardeşimden istediği üniforma değil mi? Evet. O. Aa, evet buyurun. Şunları almaya gitmiştim de. Kusura bakmayın. Bir şey olmaz. Ben ne alacaktım ya? Aa, kendime de bir şey alayım bari. Şunu alacağım. Öp kardeşime şunu almam lazım. Ben bir tane bunu alacağım. Tamam, başka ne istersin? Başka anam bunu alacağım. Bir de bunların ikisini alacağım. Tamamdır. Şöyle poşete koyalım. Bunlar poşete sığmıyor. Tamamdır. Bunları kim tutacak şimdi ya? Zaten eve kadar ben taşırım. Yok, zaten annemler beni alacak. Tamam. Şunları alayım.
Yok yok, ben yardım edeyim sana. Tamam, teşekkürler. Gel bakalım. Geldim. Annemler bir gün yeni araba da alacaktı. Ay bizim de arabamız. İki de bizim iş yerimiz orada. Ay evet. Oğlana gözükmeden ilerledik. Hı hı. Hoş geldin. Kardeşim kucağıma gelmek istedi onları görünce. Aldın mı kızım? Evet aldım anne. Ben niye buraya oturdum? Bilmiyorum kızım, hadi dur hadi. Kızım sen zaten ortadasın ya. Ben dur oyuncak düştü. Görüşürüz, teşekkürler. Rica ederim. Kaç lira etti? İndirim yaptı ya. 100 etti. Aslında 200'dü. Sürpriz yapalım, onu alacağım, dur bir dakika. Oğlum gel hadi. Tamam anne. Ay baba. Biz de gelebilir miyiz? Gelin. Yok, benim gözümü kapatmayı bırakır mısın? Açma ama. Ama çok özür dileriz arkadaşlar. Yine başlana döndü onu oyun. Gel kızım. Gel pastayı falan da al. Anne. Arabayı daha gözüktürmesek iyi olur. Anneciğim bekle. Hadi iyi ki doğdun şarkısı açacağım. Burada şey düştü. Tamam. Oo, burası hazırlıklıymış zaten.
Ne çok güzel. Şuraya koyalım kızım. Tamam. Çıkarmayalım. Anne ben pasta yemeyeceğim. Tamam kızım. Zaten 5, 6 tane pasta almayı unutmuşum. Tamam kızım, yemesen. Yemeyeceğim zaten anne, karnım ağrıyor. Tamam kızım. Tamam hadi gel.
Doğum günün kutlu olsun Mert. Yeni yaşın mutlu olsun.
Aa, çok güzel.
Bir dilek tut gerçek olsun. Mert. İyi ki varsın, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Mert.
İyi ki doğdun ablacığım. Teşekkürler abla.
Olsun. Mert.
Teşekkürler. Rica ederim. Doğum günü kutlu olsun. Teşekkürler. Doğum günün kutlu olsun.
Gerçek olsun.
Teşekkürler. Doğum günün kutlu olsun. Teşekkürler.
İyi ki varsın,
Doğum günün kutlu olsun. Teşekkürler. Doğum günün kutlu olsun Mert'im.
Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının
Doğum günün kutlu olsun. Teşekkürler anne. Teşekkürler. Teşekkürler.
huzurlu olsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, başarıyla, bereketle, canım ömrün
Hadi elmalarına ben Önce pasta yiyelim mi? Kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Mert. Yeni yaşın mutlu olsun Mert.
Kardeşim.
Bir dilek tut gerçek
Biz de paylaştık o zaman. Biz de paylaştık.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun Mert.
Çok paylaşmanıza gerek yok yani. Paylaşırız.
Tüm düşlerin, hayallerin
İyi ki doğdun. Teşekkürler.
gerçek olsun. Ayrılmasın şans yanından, güzellikler seni bulsun.
Aa, seni kıyafet. Evet, benim kıyafet.
Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle
Evet, girdim ablamı. Aa, çok güzel. Teşekkür ederim abla. Rica ederim.
uzun olsun. Doğum günün kutlu olsun.
Herkese çok teşekkür ederim.
Yeni yaşın mutlu olsun.
Hadi yukarıya çık oynayalım.
Bir dilek tut gerçek
Ay şu şarkıyı da bitireyim bari. Evet, çok teşekkür ederim tekrardan. Biz de sohbet edelim. Ama siz ayakta kaldınız. Yok bir şey olmaz. Hemen minder getiririm ben. Getirdim. Durun gelin. Allah. Ne yapıyor? Yani. Biz neden çıkamıyoruz? Dur çocuklar geçin. Çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Rica ederim. Abla özellikle senden çok teşekkür ederim. En istediğim ismi almışsın. Candan istiyorsun diye. Teşekkürler. Canım kardeşim benim. Hadi siz oynayın. Hadi topu aşağıda unuttum. Topu atabilir misiniz? Dur ben alayım. Allah. Allah. Ah. Teşekkürler abla. Rica ederim. Tamam. Hadi. Ben küçük kız olacağım. Tamam. Ben abla olacağım. Ben de anne olacağım. Hayır, bu bana daha çok benziyor. Hadi top oynayalım. Hadi atıyorum. Benim kalem burası. Kimin takımında olacaksın? Ben hakem olacağım. Tamam. Allah. Ve Cristiano Ronaldo. Anam, anam. Kendi kaleme gol attım. Anam. Ya senin burada ne işin var? Yürü yürü yürü.
Erkekleri trolleyelim. Ay evet, bu hayatımda en sevdiğim şeylerden biri. Öyle bir trollüyorsun ki sinir oluyorlar. Ay evet. Kızlar trolleyelim mi? Olur. Ben de. Ay bence de çok iyi. Böyle direkt şey oluyor. Evet. Aynen kız ve erkek savaşı gibi olacak bu şimdi. Bismillah. Hadi biz de duralım böyle. Kim asker? Ben asker olacağım buradaki. Arayacağım. Ben de buradaki asker olayım. Tamam, ben de şurada kurayım buraya. Biz de girelim içeri. <laughs> Arkadaşlar, her bir savaş var. Bugün bizim şanlıyım bizim giriyoruz arkadaş. Fark eder savaş var. Neresi? Aa, prova yapalım ben de. Evet. Prova olacak gibi oldu. 23 Nisan için. Evet. Yok. 29 Ekim için. Hani diğer 29 Ekim'de biz yapacağız ya. O zamana kadar alıştırmalık yapalım. Evet, hem daha çok alıştırmalık olur. Böyle bakmayız insanlara. Evet. Aslında bir 29 Ekim değil, Kasım'dayız. Yani ve daha var, çok var Ekim'e ama biz alıştırma yapalım. Evet. Alıştırma yapmazsak bakarız öyle insanlara. Birbirimize yani. Kopya böyle. Ve başkasının yapacağı, mesela orada ortadaki başka bir hareket yapacaktı. Ve kenardakiler başka bir hareket yapacaktı. Ben de mesela atıyorum kenardayım. Yanlış bir hareket yapabilirim yani. Ona bakarak. Evet, doğru söylüyorsun. Mavi gözlerim gibi biz bu yolda aşığız. Duysun diye, duysun gibi. Son bize nefes Parla beyaz ve kırmızı. Parla beyaz ve kırmızı. Tarih olur Cumhuriyet. Parla, parla, parla yüce şüphesiz. Du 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 du. Sen ne ara üstüme uçtun? Ediyorum. Benim duvara çarptım. Oley, duvara çarptım. Ya. Abartma. Aynen. Abartma bence de. Sen kendi kendine oynama. Sen de kendi kendine oynama. Hayır. Ya biz böyle. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da kadar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Like, like, like. Bu serinin devamı gelecek. Yarın da Ela'nın doğum günü geçmişti. Kimse kutlayamadı. Video da çekemedik. Yani 10 Kasım onun doğum günüydü. Hem de anma günüydü. Ama maalesef onun doğum günü yapamadık. Ve başka bir 10 Kasım'da da onun doğum günü geliyor. 10 Kasım Ela'nın doğum günü birazcık şanslıymış Ela. 10 Kasım, 10 Kasım, 10 Kasım benim en büyük yasım.